Bunların şimdi babası mı önemli oluyor yani Ahmet? Hı?
Tabii. Babası önemli ama lan.
Yani o ne demek oluyor? Aa, şu boynuzlu olan kurbanlık kardeş. Geçen seneki kuzumuz bu.
Ha, kuyruğu kesik mi?
<clears throat> Ha, kuyruk şeye takılıktı ya. Zaten o kuzuların içinde 5 tane kuzunun içinde bir bu canlı kaldı geçen sene. Hepsi öldü.
Maşallah şu siyahlı iyiymiş ya.
O
Erkek. Maşallah. Maşallah maşallah.
Ha lan babam saman var diyordu.
Altları ne olsun? Araların hep saman. Samanların hepsini satma Emre. Bize de lazım olacak kışın.
Babam daha koyun alacak.
Ne?
Koyun alacak.
Baksana şuna Ahmet, uyuz olmuş. Zorla iyileşti lan şu.
He, gene iyi oldu ya.
Uyuzun nesi vururken vururken zorla iyileşti lan.
Şurada teralinin kafası gibi olmuş ha.
İyileşiyor işte, o hep soyuldu.
Ama teralinin kafası gibi olur ha.
Ahmet. Ahmet.
Sen de mi koyun alacaksın?
Göktaşı yok mu? Göktaşı yok mu?
Ne taşı?
Göktaşı.
O ne lan?
Ali ne alacağım?
Ya mavi ilaç, mavi ilaç oğlum.
Ali baksana amına koyayım.
Yok, iyileşiyor lan. Sana oğlum.
Ne musun?
İki tane Fikret'ten bize sıra gelmez ki abi.
E sen de konuş.
Ne yapayım abi?
Ağzını mı kapattılar?
Adam biri bitiyor, biri başlıyor.
Ya oğlum iki tane Fikret'ten sıra gelmezse sen kendin konuş işte ha, konuş.
Ne konuşayım amma sıra gelmiyor kardeşim.
Konuş kardeş, bu güneşli güneşli
Güneşimiz güzel. Çayımız güzel.
evet.
Bir Fikretlerimiz güzel değil.
Oğlum daha Fikret gibi, Fikretler gibi bir şeyler bulmuşsun. Daha ne istiyorsun oğlum, Allah Allah.
Bana sövme söveceğim bir bana söveceğim.
Manyak.
Çatlıyor.
Duramıyorum. Dayanamıyorum.
Koronavirüs sebebiyle böyle işte güneşli havalarda semaverimizi yaktık. Böyle bazı geveze Ahmet gibiler de var da işte aramızda ne yapak, idare ediyor. Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Niyazi emmini bul. Niyazi emmini bul diyor.
Gelmez ki ne?
Gelmez mi?